Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere deneme testi formatımızın ikinci videosuyla karşınızda olacağız. İçeriğimize geçmeden önce küçük bir tavsiye veya isteğinize bağlı olarak biz sorulardan sonra beş altı saniyelik bir düşünme cevaplama süresi veriyoruz. Ardından doğru şıkkı açıklamaya geçiyoruz. Eğer bu süre size yeterli gelmezse sorular kısmında videoyu durdurup farklı düşünceleri, farklı yorumları katıp cevap kısmına öyle geçebilirsiniz. Bizlere destek olabilmek için de videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. İlk sorumuz, bu sözcüğü aşağıdaki dizelerin hangisinde tür bakımından ötekilerden farklıdır? A. Kolay değil bu dünyadan ayrılmak. B. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. C. Bu eller miydi resimleri tutarken uyuyan? D. Gönlüm bu sevincin heyecanıyla kahatlı. E. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Bu sözcüğü Adana, Ceyhan, Denizli ve Edirne'de hangi eller, hangi sevinç, hangi merdivenler gibi sorulara cevap verebilme niteliğinde olduğundan sıfat anlamı taşımaktadır. Bursa'da ise taş isminden önce gelen bu sözcüğü sıfat gibi gözükse de devamında bu sözün Kabe isminin yerine geçtiğini, yani zamir olduğunu anlayabiliriz. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zamiri vardır? A. Arkadaşın Ankara'ya ne zaman gelmiş? B. Bu tabağı buraya kim koymuş olabilir? C. Ben de onunla gidebilir miyim? D. Kaçıncı katta oturuyorsunuz? E. İstanbul'a ilk kez mi gidiyorsun? Doğru cevabımız yine Bursa arkadaşlar. Cümlelerde soru anlamını sağlayan sözcüklerin yerine sözcükler getirirsek hangisinin zamir olduğu ortaya çıkıyor. Adana'da ne zaman sözü eyleminin zamanını sorduğundan zarftır. Ceyhan'da mi soru eki soru anlamını sağlamıştır. Denizli'de kaçıncı sorusu yine kat isminin yerini sorduğundan soru sıfatıdır. Edirne'de yine mi ekimiz soru eki zamanını sormuştur. Bursa şıkkında ise kim sözü bu tabağı buraya kim koymuş olabilir? Tabağı koyan kişinin yerine geçtiğinden o kişinin ismini karşılayan zamir olmuştur. Diğer bir sorumuz, Erzurum ve Sivas kongrelerinde seçilen temsil kurulunun görevi aşağıdaki oluşumların hangisiyle sona ermiştir? A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla. B. Batı cephesinin oluşturulmasıyla. C. İstanbul'un işgal edilmesiyle. D. Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin kurulmasıyla. E. Kuvayi Milliye'nin oluşturulmasıyla.
Doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Heyet-i Temsiliye ilk kez Erzurum Kongresi'nde oluşturulmuş, kongre adına yürütme görevini üstlenmiştir. Yetkileri Doğu Anadolu ile sınırlanmıştır. Sivas Kongresi'nde yetkileri arttırılmış, bütün yurdu temsil eder hale gelmiştir. İlk yürütme yetkisini de Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Komutanlığı'na yani Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atamakla kullanmıştır. Milleti temsil eden bu kurulun varlığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla sona ermiştir. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisinin imzalanması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tanınması ile ilgili olarak Fransa'nın İngiltere ile görüş ayrılığına düştüğünün somut göstergesidir? A. Ankara Antlaşması, B. Gümrü Antlaşması, C. Moskova Antlaşması, D. Kars Antlaşması, E. Mudanya Ateşkes, Ateşkes Antlaşması. Doğru cevabımız yine Adana arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Fransa arasında imzalanan bir antlaşma aramak gerek. O da Ankara Antlaşması'dır. Avrupa'da Fransa ile Almanya arasında büyük sorun olan Alsas-Lorraine bölgesi konusunda İngiltere, Almanya'dan yana bir politika izlemeye başlamıştır. Bu konu Fransa için Anadolu'dan çok daha önemliydi ve Ankara Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Fransa tarafından resmen tanınması anlamına gelmektedir arkadaşlar. Beşinci sorumuz, hiçbir ayrım olmaksızın herkesin kanun karşısında aynı haklara sahip olması demokrasinin hangi ilkesinin gereği olan bir durumdur? A. Milli egemenlik, B. Eşitlik, C. Özgürlük, D. Çoğunluk, E. Laiklik. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Hiçbir ayrım olmaksızın herkesin kanun karşısında aynı haklara sahip olması eşitlik ilkesinin bir gereğidir. seksen iki Anayasası'nın onuncu maddesine göre herkes dil, ırk, renk, cinsiyet ve, ve benzeri özelliklerinden dolayı ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşit sayılmıştır. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Devlet organları ve idare makamları bütün işlemlerinde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadır. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Türk anayasal tarihinin ilk anayasal belgesi olarak kabul edilir? A. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası ki bu anayasa Kanun-i Esası olarak geçer. B. bin dokuz yüz yirmi dört yirmi bir Anayasası, C. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası, D. bin sekiz yüz elli altı Islahat Fermanı, E. bin sekiz yüz sekiz Senedi İttifak.
Doğru cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Türk anayasal tarihinde ilk anayasal adım olarak bin sekiz yüz sekiz yılında Osmanlı Merkezi Hükümeti ile Ayanlar Meclisi arasında imzalanan Sened-i İttifak olarak kabul edilir. Yedinci sorumuz, Darphane tarafından hazırlanan proje kapsamında on beş Temmuz şehit ve gazilerinin hat- hatıralarını yaşatacak olan on beş Temmuz lirası hangi tarihte yürürlüğe girmiştir? A. otuz Eylül iki bin on altı, B. bir Ekim iki bin on altı, C. on Ekim iki bin on altı, D. yirmi Ekim iki bin on altı, E. otuz Ekim iki bin on altı. Doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. on beş Temmuz şehit ve gazileri için darphanenin yapıp bankalara otuz Ekim iki bin on altı tarihinde bu paralar dağıtılmaya başlanmıştır. Diğer bir sorumuz, Amerika Birleşik Devletleri aşağıdaki hangi ülkeye yirmi yıldır uyguladığı ekonomik yaptırımları kaldırdığını açıklamıştır? A. Libya, B. Somali, C. Sudan, D. Yemen, E. Türkiye. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri Sudan'a yirmi yıldır uyguladığı ekonomik yaptırımları kaldırdığını açıklamıştır arkadaşlar. Her şey kendisinin aynısıdır. Yani A nokta A'dır cümlesi hangi düşünme ilkesine karşı gelir? A. Özdeşlik, B. Çelişmezlik, C. Nedensellik, D. Üçüncü halin imkansızlığı, E. Amaçlılık. Doğru cevabımız Adana. Burada özdeşlik düşünme ilkesi vardır arkadaşlar. onuncu sorumuz. Türk vatandaşları kaç yaşında seçme ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir? A yirmi bir, B yirmi, C on sekiz, D yirmi iki, E on dokuz. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanunun altıncı maddesine göre on sekiz yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir. on birinci sorumuz, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu aşağıdaki hangi kurumlara uygulanmaktadır? A. Beden Terbiye Bölge Müdürlükleri çalışanlarına, B. Genel ve katma bütçeli kurumlara, C. İl özel idareleri tarafından kurulan kurumlara, D. Kefalet sandıklarına, E. Hepsine.
Doğru cevabımız Edirne olacaktır arkadaşlar. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun birinci maddesinde bu kanun genel ve katma bütçeli kurumlar, il özel idareleri, belediyeler, il özel idareleri, il özel idareleri ve belediyelerin kurdukları birlikler ile bunlara bağlı döner sermayeli kuruluşlarda, kanunlarla kurulan fonlarda, kefalet sandıklarında veya beden terbiyesi bölge müdürlüklerinde çalışan memurlar hakkında uygulanır hükmü bulunmaktadır. on ikinci sorumuz. Bir veya daha çok gemiler ile çekilmek suretiyle zemin üzerinde sürütülerek dip su ürünlerini istihsale mahsus trol ağları ve bu ağlarla yapılan su ürünleri istisla, ihti, özür diliyorum okuyamadım, istihsaline ne denir? A. Voliyeri, B. Dalyan yeri, C. Orta trol, D. Dip trolü, E. Kombine trol. Cevabımız Denizli olacaktır. bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu'nun ikinci maddesine göre dip trolü bir veya daha çok gemiler ile çekilmek suretiyle zemin üzerinde sürütülerek dip su ürünlerini istihsale mahsus trol ağları ve bu ağlarla yapılan su ürünleri istihsalidir. on üçüncü sorumuz. bin dört yüz seksen bir sayılı Asayişe Müyessir Bazı Fiillerin Önlenmesi hakkındaki kanun kapsamında silah kullanan polis ve jandarma personeli hakkında hazırlık soruşturması aşağıdaki makamlardan hangisi tarafından hazırlanır? A. İçişleri Bakanlığı, B. Kurum Amiri, C. İçişleri Bakanlığı Müfettişleri, D. Cumhuriyet Savcısı, E. Vali. Doğru cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. bin dört yüz seksen bir sayılı Asayişe Müyessir Bazı Fiillerin Önlenmesi hakkındaki kanunun üçüncü maddesine göre bu kanun hükümleri dairesinde silah kullanan polis veya jandarma hakkında hazırlık soruşturması Cumhuriyet Savcıları veya yardımcıları tarafından bizzat yapılır. Dava açıldığında sanık duruşmadan vareste tutulabilir ve hakkında açığa alma, işten el çektirme işlemi uygulanmaz hükmü bulunmaktadır. on dördüncü sorumuz. Kolluk örgütüne bildirilerek çalıştırılanlara kim tarafından doldurulup onaylanan kimlik kartı verilmektedir? A. İçişleri Bakanlığı, B. Nüfus İşleri Müdürlüğü, C. Kolluk, D. Sorumlu İşletmeci, E. Mülki Amir.
Doğru cevabımız Bursa olacaktır. bin yedi yüz yetmiş dört sayılı Kimlik Bildirme Kanunu'nun dördüncü maddesine göre kolluk örgütüne bildirilerek çalıştırılanlara sorumlu işletici tarafından doldurulup onaylanan uygun bir kimlik kartı verilir ibaresi bulunmaktadır. on beşinci sorumuz. Suç eşyası emanet dairesinde saklanacak olan numune ile laboratuvarlara gönderilecek numuneler için bu örneklerin toz ve katı haldekinden kaç gramı ayrı bir numune olarak alınır ve koli haline getirilir? A bir, B iki, C dört, D on, E on iki gram. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Uyuşturucu maddelerin murakabesi hakkındaki kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğinin altıncı maddesine göre suç eşyası emanet dairesinde saklanacak olan numune ile laboratuvarlara gönderilecek numuneler için bu örneklerin toz ve katı haldekinden dört gramı ayrı bir numune olarak alınır ve koli haline getirilir. on altıncı sorumuz. Kuruluş izni fabrika veya imalathanenin, imalathanenin yıllık kapasitesi dikkate alınarak ve herhalde kaç yılı geçmemek üzere İçişleri Bakanlığı tarafından saptanacak süre için geçerlidir? A bir yıl, B iki yıl, C üç yıl, D dört yıl, E beş yıl. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. iki bin beş yüz yirmi bir sayılı avda ve sporda kullanılan tüfekler, nişan tabancaları ve av bıçaklarının yapımı, alımı, satımı ve bulun-, satımı ve bulundurulmasına dair kanunun faaliyet izni başlıklı dördüncü maddesine göre kuruluş izni fabrika veya imalathanenin yıllık kapasitesi dikkate alınarak ve herhalde iki yılı geçmemek üzere İçişleri Bakanlığı tarafından saptanacak süre için geçerlidir. on yedinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'na göre yanlış bir ifadedir? A. Konusu suç teşkil eden emir hiçbir surette yerine getirilmez. B. Kamu düzeni ve kamu güvenliğinin sağlanmasından sorumlu olan polis, amirinden aldığı emri kanun, tüzük ve yönetmelik hükümlerine aykırı görürse bile yapmak zorundadır. C. Umuma açık yerlerde yapılan her türlü toplantı ve yürüyüşlerde veya törenlerde bozulan düzeni sağlamak için sözlü verilen emir derhal yerine getirilir. D. Polis hiçbir surette vazifesinden başka bir işte kullanılamaz. E. Hiçbiri.
Doğru cevabımız Bursa olacaktır. iki bin beş yüz elli dokuz sayılı Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu'nun ikinci maddesine göre kamu düzeni ve kamu güvenliğinin sağlanmasından sorumlu olan polis, amirinden aldığı emri kanun, tüzük ve yönetmelik hükümlerine aykırı görürse yerine getirmez ve bu aykırılığı emri verene bildirir. Ancak amir emrinde ısrar eder ve bu emrini yazılı olarak yenilerse emir yerine getirilir. Bu halde emri yerine getiren sorumlu olmaz. Yerine getirenler sorumluluktan kurtulamaz. on sekizinci sorumuz. Sahil Güvenlik Komutanlığı aşağıdaki hangi kuruma bağlıdır? A. Cumhurbaşkanlığına, B. İçişleri Bakanlığına, C. Deniz Kuvvetleri Komutanlığına, D. Genelkurmay Başkanlığına, E. Denizcilik Müsteşarlığına. Doğru cevabımız Bursa olacaktır. iki bin altı yüz doksan iki sayılı Sahil Güvenlik Komutanlığı Kanunu'nun kuruluş ve bağlılık başlıklı ikinci maddesine göre Sahil Güvenlik Komutanlığı İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. on dokuzuncu sorumuz iki bin sekiz yüz üç sayılı kanuna hitaben bir sorudur. Jandarma Teşkilatı'nın görev, yetki ve sorumluluklarına, hizmetin gerektirdiği bağlılık ve ilişkilere, teşkilat ve konuşa ait esas ve usulleri düzenleyen mevzuat aşağıdakilerden hangisidir? A. Jandarma Kanunu, B. Kolluk Görev ve Yetkileri Kanunu, C. Jandarma Teşkilat Kanunu, D. Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu, E. Emniyet Teşkilatı Kanunu. Cevabımız Denizli olacaktır. Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu'nun amaç başlıklı birinci maddesine göre Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu'nu Türkiye Cumhuriyeti Jandarma Teşkilatı'nın görev, yetki ve sorumluluklarına, hizmetin gerektirdiği bağlılık ve ilişkilere, teşkilat ve konuşa ait esas ve usulleri düzenler. yirminci ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi siyasi partilerin teşkilatlarından değildir? A. Merkez organları ile il, ilçe ve belde teşkilatları. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu. C. İl Genel Meclisi. D. İl Özel İdare Kurulu. E. Belediye Meclisi grupları. Doğru cevabımız Denizli olacaktır.
iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun yedinci maddesine göre siyasi partilerin teşkilatı merkez organları ile il, ilçe ve belde teşkilatlarından, Türkiye Büyük Millet Meclisi grubu ile İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi gruplarından ibarettir. Siyasi partilerin tüzüklerinde ayrıca kadın kolu, gençlik kolu ve benzeri yan kuruluşlarla yabancı ülkelerde yurt dışı temsilciliği kurulması öngörülebilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlere deneme testi formatımızın ikincisinin soru ve cevaplarıyla karşınızda olduk. Faydalı bulduysanız veya başka konuları gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz konuların yorumlar kısmına yazarak bizlere görüşlerinizi bildirebilir. Ayrıca bize destek olabilmek için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekstra olarak aklınızda kalan diğer sorular veya kitap alım satım işlemleri için de w w w nokta askeri sınav kitapları nokta com, ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veyahut da beş yüz otuz dört beş yüz yetmiş otuz üç on iki numaralı hattımızdan bizlere mesaj atabilir, bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum. Şimdiden sınava girecek bütün adaylarımıza başarılar diliyorum arkadaşlar.